Vallahi iyi, her şey yolunda. Bir sıkıntı yok. Koşturuyoruz. Sende ne var ne yok?
Şarkın hayırlı olsun. Çok güzel ilerliyor.
Sağ ol. Senin de şarkın hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Bunları konuşmak bile bu saatte güzel bir şey.
Eyvallah. Şaka bir yana inşallah seni rahatsız etmedik. Böyle
Estağfurullah. Rahatsız eden sen ol abi.
e, tesadüfen e, Marul'un yayınını izliyordum. Bir tane e, meditasyon yapan bir hanımefendi katıldı. Böyle e, tıkır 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 yapıyor. Sen biliyorsundur. Herhalde TikTok'ta olan bir şey.
Evet.
A S M R.
Ben bunu ilk defa gördüm ve gerçekten beni kitledi. Hani hazırlıksız yakalandım.
Çok etkilendi. Şakasız abartmıyorum, çok etkilendi.
Vallahi yemin ederim etkilendim. Çünkü ne yaptığını tam anlamadım. İlk başta şaka yapıyor falan sandım. İzledikçe böyle beni kitledi. Sonra Marul da YouTube'dan bir yayın açtı. Şey, e, o meditasyon yayınından açtı. Kadın da canlı yayında sandım.
Çarşı karıştı. Şarkı karış, çarşı karıştı sonra.
Çok karıştı ya vallahi. Öyle.
Ama hayat nasıl gidiyor?
İzleyeceğiz şimdi.
Hayat nasıl gidiyor?
Vallahi her şey yolunda. Hayat güzel gidiyor. Sen de İstanbul'dasın.
Ya Marul dur. Bir, iki sanatçı konuşalım abi, dur ya.
Marul'um bilmem. Bilmem.
Bilmez mi?
Bilmem Marul'um. Bir dakika.
Bilal ne oluyor?
Ne? Böyle konuşmamıştık.
O zaman ben Bilal'i atlıyorum.
E Marul'um sohbet ediyoruz müzikal.
<laughs> Marul açıklayabilirim. Allah belamı versin, açıklayabilirim.
Yoksa ben sadece bir piyon muydum?
Marul biz Marul biz yay- ben yayını kapattıktan sonra Bilal'e